Merhaba arkadaşlar, ben yayın ekibimden Abdullah.
Ben de Mustafa ile.
Bugün sizlerle beraber Saçma Oyunlar serisine yepyeni bir saçma oyun daha ekleyeceğiz. Psikopat Senaryolar adlı bir oyunumuz var. Mustafa Ali önerdi. Nasıl bir şey olduğuna en ufak bir fikrim yok. Başlayalım. Bu oyundan aşırı şiddet ve kan içeriyor. Yaşınız 18'den büyük değilse veya yanınızda lütfen bu oyunu oynamayın. 18 yaşından büyüğüm. Büyüğüm tabii ki evet.
Tabii ki.
İçerik bir şeyler almak ve markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cins cins sana bakmakta. Devam et.
Hey, can you spare some change?
<laughs>
Sen ona biraz para ver, şişeyi kafasına fırlat. Kanka ol, görmezden gel, uğraşına dön. Tabii şişeyi kafasına <laughs> patlat.
Kafayı.
Amına kodumun çocuğu.
<laughs>
Markete geri döndüm. Park ettiğin arabanın yanında hippie görünüşlü iki adam duruyor ve hiç dost canlısı görünmüyorlar.
Hey, faggot, how about giving us the keys to your car?
Ezan okunurken.
Sen hoş müzik ama ben yine de arabesk dinlemeyi tercih ederim. Bir ana eve
Onları Bay 357 ile tanıştıralım.
kimse sana laga laga yapamaz.
Onları Bay 357 ile tanıştır.
Onları Bay 357 ile tanıştıracağım dostum. Oo.
Bu.
Holy shit!
Gitmesine izin ver, artık dersini aldı. Harcı onu iyice öğrendi.
Tanık bırakmayalım gel.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Ekibi toplar gelir falan, ne gerek var? Ne bu puan? Puan mı veriyor?
Devam ediyoruz.
O puan mı veriyor yoksa?
Bilmiyorum.
Bir puan aldık öyle bir şey varsa.
Lahmacuncuya gel. Baksana.
Lahmacuncu yani. <laughs> Yol üzerindeki lahmacuncuya göre lahmacun alacaksın. Alacaksın. Ama o da ne pencere kenarından geçen gün sana yamuk yapan adam oturmuyor. Sana dersini verme zamanı.
Onu dersin.
Sana dersini verme zamanı. Arkadaki... Oha.
Hurry up and pick something!
Adamın gününüzü göstermek için istediğin bir silah seç.
Bak. Pompalı sniper al lan.
Bence bıçakla ağzına yüzüne sıçalım.
Oğlum sniper alsana.
Oraya gidip onu önce temizlemesini bir gören çıkar, sonra uğraş dur. En iyisi beklemek, yemeği bitince arabasına gelecek, nasıl olsa devam et.
<laughs> Yer böyle.
Bir de komut veremiyorsun. Oha geğirdi. Ayı. Gel la buraya.
Where is my dinner diyor.
Amına koyayım çocuğu.
Bak işiyor şerefsiz. Hey tule.
Yeee ulan.
Who the fuck are you?
Ne yapıyor? Amına kodumun çocuğu.
<laughs>
Ağzına sıçtım. Şerefsiz ki.
Yup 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 yup. Devam et hadi, 3 puan aldık herhalde.
Bu puan mı?
Bilmiyorum neyse.
Evdesin, uzun süredir kirayı ödemiyorsun ve bu gıcık adam da her seferinde sorup duruyor. Görünmeden geçemeyeceksin anlaşılan ve şu anda yine paran yok. Kafanı duvara sürtüp kıvılcım çıkartmak lazım ama şimdilik ses çıkartma.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan amına kodumun çocuğu?
Why you not pay?
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum oğlum parayı getir, niye bana para getirmiyor? Sus amına koyarım.
Şimdilik ses çıkartmıyordu. <laughs>
<laughs> O kadar sessiziz ki. Bir süre sonra.
Bir süre sonra.
<laughs> O neyle Jack Daniels mı oğlum?
Harbi Jim? Jim
Jim.
Hey Ray, I got a job for you. Come down to the cafe and I'll tell you what you got.
arayan Metin. <laughs> Ne zaman işi düşse hep seni arar zaten. Kesin yine başı belada. Ne istiyor öğrenmek için kahvehaneye gitmelisin.
Hadi gidelim.
Vay just do it.
Metin! O ben, ana o, bu biz miyiz?
Take a
Metin ne yapıyor lan?
Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
Mehtap.
This guy knows where she is.
<laughs> İşte.
Ajda.
And he's out back. Go beat it out of him. And then go get her. The pay is 5 grand. She's important. If she dies, don't bother coming back.
Önemli. If she dies, eğer ölürse. Devamını duyun.
Tamam, bundan sonra adamların konuştuklarını kendimce çevireceğim. Sorun bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ondan bu bilgiyi ne şekilde olursa olsun almalısın. Yalnız çok sert davranma ve onu öldüreyim deme. Kesin öldürürüz.
<laughs>
<laughs> Sen böyle.
Beni yorma hadi onu sen. Beni yorma ve kadın nerede söyle.
Yine Osman tokadı yapıştır. Bu hıyarla fazla vakit kaybı.
Ne oğlum niye hepsi Osmanlı tokatı yumruk.
Amına kodumun çocuğu. <laughs> Sen konuş, yerini söyle bana. Amına kodumun çocuğu.
Why don't you give up?
Ay amına, ağzına yüzüne sıç.
Tekrar et, tekrar et ya. Oğlum şimdi laf alamayacağız.
Ağzına yüzüne sıç.
You hit like a bitch.
Ne diyor la o?
Hadi sertle.
Ne yapayım?
A yap.
Ah.
A yap tekrar. Tamam sen kaçtın. Çakal.
Amına kodumun çocuğu. Ağzına yüzüne sıç. Amına kodumun.
<laughs> Sorulu.
Evet, kendisi kaşındı ama unutma, ölüyken bir işe yaramaz ve Mehtap'ın nerede olduğunu asla öğrenemeyiz.
Ne oldu? Tekrar dene.
Ha.
Ya Osman.
Beni yorma ve kadının nerede olduğunu söyleme
Ha.
I'm not telling you.
lanet olası. Amına kodumun çocuğu, siktir git. Beni yorma ve kadının nerede olduğunu söyle hemen.
I'm not telling you.
Tekrar.
Beni yorma lan.
I'm not telling you.
Israrla söyle. Israrla söyle.
Beni yorma.
I'm not telling you.
Öldürürüm ben bunu.
Ya vur B'ye bas.
Konuş yerini sor.
Why don't you give up? Why don't you give up?
Ve
Az önce yaptıklarımızın hep aynısını yapıyoruz.
Why don't you give up? Why don't you give up?
yumruk.
Az önce onu oğlum çocuğu.
You hit like a dick.
Ufak baş ağrısı yap.
Aynen.
Tekrar sormak istemiyorum.
Okay, I tell you.
<laughs> Adam ol lan.
Take the address out of my top.
Mehtap'ı sıktım öldüm, çöplüğün içine attım abi.
Torunu bu kadar ya. Yok lan, icabına baksaydı.
Aa, unuttum ya, unuttum ya.
Deli etti. Öldürecektik biz onu.
Ne oğlum çocuğu, neyse. Adamın verdiği adres burası.
Onu ver.
Mehtap içeride bir yerde olmalı. Mehtap içerideki çöp kutusunun içinde, onu sikmiş atmış. Sen doğru <laughs> içeride al ve önüne çıkanları devir. Dürbünlü tüfeği al ve bir ağaca çık.
Bence de.
Aynen. Biraz hitmenlik yapalım.
Arabamız da harika.
Aynı hitmen <laughs> gibi.
Ne güzel lan.
Hadi hadi abi, hadi abi. Ne kadar sürüyor lan?
İndir. Lan.
Aman oğlum şu. Cıps. <laughs> Cıps. Allah'ım sigara yaktı ya. Hasit.
Bu bıçakla çiz.
Sen bunun için o bıçakla çiz, kafasına vur.
Bıçakla. Fazla ses çıkarma.
M4 ile işini bitir.
Mal ses çıkardı.
Salak oğlum, ne ses çıkarması, ucunda susturucu var. Ne böyle şeyler yapıyorsun?
Yerine doğru saldı. <laughs> Mehtap'ın nerede olduğunu sor, bulamayız.
She's in that room over there.
<laughs> O da hemen böyle. Şuraya. Tabanca.
M4 ile içeride.
Tarayacağım mı ortalığı?
Tabi ağzını yüzüne sıçarım seni. Amına kodumun çocukları, ağzınıza yüzüne sıçtıklarım.
<laughs> Mehtap da mı öldü lan?
Mehtap!
<laughs>
Mehtap'ı buldun. Çok üşümüş. <laughs> Her an birileri gelebilir, bir an önce oradan çıkıp uzaklaşmalıyız. Garajda kaçmak için bir araba bulabilirsin belki.
Kesin var ha. Mehtap'ı bagaja at lan.
Anahtarlar. Mehtap burada bir süreliğine güvende fakat senin gidip anahtarını alman gerekiyor. Öyle kaçı kolayca kısa devreyle çalıştıramazsın diyor.
Ha, kamera.
<laughs> Oha, ne yaptı?
Kafa uçtu lan.
We have an intruder.
Kaç kaç kaç.
Bu içeride.
Adana. <laughs> Oo. Oğlum film sahnesi gibi. <laughs> Mehtap arkada bekliyor. Yok yok. 257 950 kaçabilir.
Sert frenden sonra gaza bas. <laughs> Amına kodumun çocuğu. <laughs> Siktir!
Al ya. Oo. Öldü.
Mehto!
Mehtap ne olursun git.
Ya hala yaşıyor.
Ölmüyor lan.
Ölümsüz.
Mehtap mı? Kime vurdu lan bu?
<laughs> Bizim kolumuza vur. <laughs> M4'ün 4 adımlık mermi kaldı.
M4'üne 4.
Hangisini tek bir hedef için kullanmalısın? Fareyi kullanarak istediğin bir hedefi seç ve ateş etmek için tıkla. Eğer zamanında tıklayıp ateş edemezsen ve helikopter çok yaklaşırsa sen ölürsün. Tamam. Ağzınıza yüzünüze sıçarım.
Pilotu öldür, pilotu öldür.
Hasiktir.
Ya
Abi pilot neden sağ tarafta değil o? Pilot ne boka yarar? Aslanım! Pilot ne boka yarar?
oğlum pilotu öldürsen helikopter düşer zaten.
Boşver. Dışarı soğuk, hala üşüyor. <laughs> Araba oldu. Bu yüzden onu taşıman gerekecek. Polis muhtemelen biraz sonra burada olur. Bu yüzden hemen uzaklaşmasın. Devam et.
Koşarak mı uzaklaş?
Denize at kadını. Köprüden aşağı salla.
Mehtap senin bankları
Saatlerdir yürümektesin. Yolun kalanını böyle giderse seneler sürecek. Derhal bir şeyler yapmak zorundasın.
birini öldür lan yola ver.
Aslında bize ilk akşam motosiklet al. <laughs> Amına koyayım çocuğu. <laughs>
Mehtap'ı nereye gitti?
Onu içeri taşısak çok iyi olacak galiba.
Bence de. Mehtap. Buradan sonrası artı 18.
Başta o yüzden öyle sordu. Sansür mü koysak? <laughs> Only you. Oh.
<laughs>
<laughs> Dikenli telli. O hala ki... <laughs>
Yarına kadar senin yapabileceğin fazla bir şey yok. Silahını temizle, git biraz uyu ve sonraki günlere hazır ol. Devam et.
Devam edecek belki. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugünkü saçma oyunlar serimizin de sonuna geldik. Eğer daha fazla saçma oyun gelsin istiyorsanız ve Mustafa ile daha fazla video çekmemizi istiyorsanız ya da Can'ın bunu gönderip Can'ın gelmesini istiyorsanız.
Ya da Apo'nu siktir olup gidip Umut Arda'nın gelmesini istiyorsanız.
Oo, <laughs> ama Umut Arda konuş. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi günler, iyi oyunlar.